Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sabah suyu demeyeyim de biraz daha geç vakit. sekizde geldim. sekiz sekiz buçuk arası geldim. Su biraz bulanık. O yüzden biraz geç geldim. Güneş vursun suya dedim. Bir tane ispendek aldım. Geri iade ettim. Kameram takılı bile değildi. Ee, balık çıkacağını düşünmüyordum. Çünkü su çok iyi değil. Baktım balık çıktı. Kamerayı taktım. Belki bir iki tane daha alırız. Güzel bir video çıkarırız diye. Ee, herkese iyi seyirler. Rast gelsin. Soldan rüzgar başlayınca bizim sahte hiç bitmiyor verdi. Aldım. Evet. Balık aldık. Ne aldık acaba? Geliyor ve grida. <laughs> Abi Abbey affetmiyor şu anda. Abbey affetmiyor. Güzel bir de grida aldık. Oo, bir de yavru balık yapıştırmış. Bak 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 bak. Yemi kustu. Yem kusuyor. Vallahi yemi kusuyor.
Really? Yes.
Grouper.
One moment, please.
<laughs> Evet, turistler de ilgi duyuyor balığa. Release. <laughs> Şöyle koyalım. Yes. Bu da iade. Evet. Bir grida. Şöyle göstereyim. Ufak bir grida. Şöyle salalım. Oo, ne biçim hızlı gitti. Yardı yardı. <laughs> Evet, abbeylemeye devam. Evet, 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 evet. Bir ispendek daha aldık. Şef. <laughs> Varan iki. Varan iki ama bunu nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Çok yutmuş bu ya. Of. Hı, vallahi çıkardım. Çok güzel bir ispendek daha. Şöyle. Bunu da salıyorum. Bu şey olsun. Şöyle şu kadar palamut tutan arkadaşlar var bu Alanya'da. Şöyle şu kadar şu kadar palamutlar alan arkadaşlar var. Biz ha zaten kendi gitti vallahi, atladı. Of of of, nasıl gidiyor, nasıl gidiyor maşallah.
O kadar palamut tutan arkadaşlara bu da şey olsun. Kapak olsun. Balık nasıl tutulur, nasıl salınır bir görsünler. Biz. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Bir tane ispendek aldım. otuz beş yok da yirmi beş ile otuz arası bir şey. Ee, Abbey Minnow'la aldım. Jackall'ın mikro sahtesiyle. Geri iade edeceğim suya. Şuraya koysam kendi gider zaten o. Evet. Bastı gitti ne varsa. Ee, bu da Abbeylerle güzel balıklar alacağımın habercisidir bence. Bu kötü suda. Herkese rast gelsin. Bol trofeler. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kukbadim'le beraber L R F'lerle ava geldik. Akşam suyu. Biraz erken geldik. Balık biraz açıkta şu an. Dalgada görünüyor ama ileride. Kıyıya inşallah gelecekler. Şöyle gün batımına doğru. Mikro sahtelerle deniyoruz. Abbey Minnow kullanıyorum yine.
Çek çakal.
Bakalım bir şeyler alacak mıyız?
Çakalı çek.
Bak ileri gitmiyor. Bak nereye düştü gördün mü? Ne oldu, koptu mu?
Neresi?
Aldım la bir şey. Barbun.
Oo, bas vardı. Çok iyi. Şuna bak hele, düğüm yaptığı yere bak hele. Anasını siktim ipini ya.
Evet arkadaşlar. Abbey Minnow barbunu aldı. Geri gidecek şimdi o. Kendi gidecek bak. Suyu bulacak. Hadi. Baba gidiyor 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 hadi. Gidemedi lan. Hadi git.